Hepinize merhabalar. Bugün daha önce benim de denemediğim ama bir kardeşimin her videoya yorum yapıp beni zorunlu bıraktığı bir tarif yapacağız. Bugün K F C'nin et versiyonunu yapacağız. Bir kardeşimiz var. Her videoya abi K F C'nin et versiyonu. Her videoya yazıyor ama yani. Ben de artık dedim ki onun da benim de çilemiz bitsin. Bugün bunu yapalım. Şimdi ben bunu niye yapmıyorum? Daha önce denemedim ama tavukta çok severim bak. Tavukta bence belki de tavuğun en güzel hali olabilir benim açımdan. Ee, bu K F C tarzı etrafı pane kaplamalı çok seviyorum yani. Ama niyeyse ete kıyamıyorum. Bu kardeşimizin üzerine bunu düşünmeye başladım. Ne yapsam ne yapsam. Tamam dedim, bir deneyelim. Denemekten bir zarar çıkmaz. Zaten biz bir çeşit deney kanalıyız diyebiliriz. Şimdi bugün açıkçası ben de ilk defa bir ete kıyıp yapacağım. Hadi başlayalım. Önümde üç çeşit etim var. Bir tanesi şöyle. Hani pek yağ dağılımı olmayan diyelim. Daha ortalama sıradan bir et. Bir tane şöyle dallasım var. Bir tane de şöyle. Artık buna ne derseniz öyle bir etim var ki.
İmparator.
Allah imparator yani. Gerçekten on numara yağ dağılımı olan on numarada bir et. Bundan yapsam bunun kötü olma ihtimali yok bence yani. Ama şimdi açıkçası da kıyamıyorum. Mangalda yapmak varken bunu yapmaya. Ben bugün şu eti bir değerlendireyim bakalım. Eğer güzel bir şey olursa daha güzel etlerle tekrardan bir farklı içerik yaparız. Çok kalın da değil. İki dilim et kesiyorum. Şimdi bunları direkt yağda kızartmayacağım. Çünkü nispeten yine kalın olduğu için dışı yanar. Normal tavuk gibi düşünmeyin bunları. Bunun kalanı da böyle parmak parmak mı yapsak Cüneyt?
Ben öyle yap diye düşünüyorum.
Hadi bak bu şimdi yoktu planda. Bunu da öyle yapalım o zaman. Şöyle daha ince keselim.
Antrikotu iki çeşit yapacağım. Bir tanesi şöyle sinirlerini aralarından ayıklıyorum. Şöyle parmak şeklinde diyebileceğimiz. Bunları hiç ön pişirme yapmadan direkt yağda kızartacağım. Şu iki tane nispeten daha kalın olan etleri önden fırında içlerini pişireceğim. Sadece dışlarını çıtırlaşana kadar yağda tutacağım. Bakalım bir fark olacak mı? Hem de bir karşılaştırma videosu olmuş olsun. Zaten yağın içerisinde kızartacağım için bakın. Şöyle full yağ olan kısımları alıyorum. Bunlara gerek yok. Bunlar tamam. Her zaman yaptığım şekilde yapacağım. Üzerinden tuz, karabiber ve sarımsak tozu. Aynı şekilde arkalarında. Şimdilik bunları ellemiyorum. Bunların baştan bir içlerini bir miktar fırında pişireyim. Bu bir deney gibi olduğu için ben ne olur ne olmaz. Normalde bu etler için çok da ihtiyaç yok ama ben yine de şöyle iki tane termometreyi yerleştireyim ki etlerimizin durumunu kontrol edebilelim. Şimdi artık fırına geçebiliriz. Fırınımı önden yüz kırk dereceye ayarladım. Şimdi bunu kapatıyorum artık. Etlerim elli dereceye gelene kadar pişecek. Fritözüme taze yağ koydum. Şöyle yüz yetmiş derece sıcaklığa göre ayarlıyorum. Bir yandan da etlerim pişmeye devam ediyor. İki tane yumurta kullanacağım. Oo. <laughs> Çift sarılı çıktı. Yeter mi ya? Bir tane daha kırsam mı? Çok fazla yok. Gerekirse kırayım şimdi. Yani iki tane niyetlenmiştim ama
Kısmeti kendinde.
aynen çift sarılı çıktı şansımıza. Şöyle birazcık karıştırıyorum yumurtaları. Unum, yumurtam. Burada da Japon ekmeği kırıntısı kullanacağım. Panko. Gördüğünüz gibi elli derece, elli bir derecelere geldik. Şöyle de göstereyim. Şu an itibariyle yirmi altı dakika oldu. Etlerimiz pişti. Şu an içlerini tamamen az pişmişin de altında biraz pişirdim. Çünkü yağda da bir miktar pişecekler diye.
Evet, şöyle etlerimi alıyorum. Şimdi burada pişen etlerimiz var. Burada çiğ etlerimiz var. Az önce galiba bu bilgiyi vermeyi unuttum. Bu etim çok dinlenmiş bir et değil arkadaşlar. Yaklaşık bir hafta on gün kadar dinlendi, dinlenmedi. Yani taze diyebileceğimiz gibi bir et. Bunları da aynı az önce yaptığım gibi üstten tuzuyla karabiber ve sarımsak tozu. Bunları böyle karıştıracağım. Şimdi bu etlerimiz biraz burada dinlensin. Bu arada yağım şu an kızdı. Önce şöyle biraz unun içine. Şimdi son olarak da şöyle yapalım. Dışını bu şekilde kapladım. Şimdi buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, şöyle parmak etlerimiz şu an hazır. Şimdi bunları artık yağa veriyorum. Şimdi bunu da kapatalım. üç dakika sonra bir kontrol ederiz. Evet arkadaşlar. Yaklaşık üç üç buçuk dakika kadar tuttum. Dışları gayet güzel olmuş. Renkleri bence gayet hoş, değil mi Cüce?
Evet.
Rengi falan gayet güzel duruyor.
Biraz ciğer gibi duruyor.
Ben diğerlerini hazırlarken yağı birazcık fazla kızdıracağım bu arada. Bunları da yine aynı şekilde baştan una batırıyorum. Daha sonra yumurtaya. Son olarak da yine ekmek kırıntısına. Etin çok aşırı pişmesini istemiyorum. Bu noktadan sonra amacımız dışının kızarması. Şu an yağımın sıcaklığı iki yüz derece. Bunları sadece bir dakika tutmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Şu an bir dakika on saniye falan oldu. Ben de o arada hemen ortalığı toparlamaya çalıştım. Bu kadar oldu. Kusuruma bakmayın artık. Hemen şöyle etleri alıyorum. Yine böyle bir tahtada. Evet arkadaşlar. İki tane yavrucuk var burada. Biri kızım, biri yeğenim. Şimdi e, bugünkü tarifin çocuklara daha uygun olduğunu düşündüm. O yüzden de çocuklara tattıralım, beraber tadalım dedim. Çocuklar ne yiyeceğiz bugün?
Cipsli tavuk.
Cipsli tavuk.
<laughs> Çaktırmayın. Evet. Şimdi bismillah şöyle size birer tane verelim. Baştan şu küçüklerden tadalım. İster elle yiyebilirsiniz ama şöyle çatalla yiyin.
Evet, aldı aldı.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım bismillah. Sizin için tadıyoruz arkadaşlar.
Hmm. Çıtır çıtır olmuş.
Değil ki bu tavuk.
He?
Tavuk değil ki bu.
Tavuk değil mi? <laughs> Çocukları cipsli tavuk diye çağırdık. Acaba dedim yerler mi ama yemediler.
İçinde et var bunun.
<laughs> Evet. Bugün amcam size cipsli tavuk değil cipsli et yaptım.
Baba bu yağ mı?
Al orası yağ, sen burasını ye. Benim bu biraz kıldır, böyle yağ denk geldi şurasında yemez. Hı. Şimdi doğruya doğru. Beğendin mi? Beğendim. Beğenmedim, beğenmedim. İstediğiniz gibi konuşun. Ağzınızdakiler bitsin öyle. Bu arada ben bir de şunu keseyim. Bir de bunu tadalım bakalım. Fark olacak mı? Evet. Bakın bu daha böyle bir ayarında pişti. Şunu da şöyle göstereyim size. Bakın. Bu biraz daha çok pişti. üç buçuk dakika çok bile geldi diyebiliriz yani. Hani içi pişti pişmedi diye soranlar olacaktır. Gayet iyi pişti yani içi. Bunun içi daha az pişti doğal olarak. Çünkü daha az tuttuk ve daha kalın bir etti. Birer lokma da şundan vermek istiyorum çocuklar size. Sana yağsız kısmını vereceğim babacığım. Tamam. Ah bak bu yağsız kısım senin. Aç ağzını. Bismillah. Sen de aç amcam ağzını. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Şöyle kendime de bir lokma alıyorum. Müsaadenizle tadıyorum. Cüneyt. Çocuklar yutarken birer lokma da sana vereyim. Sen de bir fikrini söyle. Evet Zümracığım, seni dinliyoruz.
Her ikisi de çok güzel olmuş ama bu et daha böyle yumuşak olduğu için benim daha hoşuma gitti.
Tamam. Peki mesela tavuk beklerken et geldi. Mesela tavuk mu daha çok daha çok seversin, bunu mu daha çok seversin?
Tavuk.
Tavuk. Sen amcam, sen yorumla şimdi.
Bence çok güzel olmuş. Ee, bunun eti bana biraz tanıdık geldi ama çıkaramadım.
Aslında ikisi de aynı et amcam ama bunu biraz daha az pişirdim. Bunu biraz daha fazla pişirdik. Yani şunu böyle parmak şeklinde yaptık bunları böyle. Bunları da böyle normal steak şeklinde yaptık.
Çıkaramadığın et senin en sevdiğin et. Yani
Antrikot. <laughs> Antrikot. Yani pikanya değil.
gel, gel sen pikanyacısın.
Evet. Bu küçük pikanyacıdır. Pikanya yapıp da çağırmazsam işim var yani o derece. Bu antrikot amcacığım. İkisi de antrikot ama bu bizim alıştığımız şekildeki antrikot. Sen hangisini daha çok beğendin?
Evet.
Onu daha çok beğendin. Peki cipsi tavuğu mu bunu mu tercih edersin?
Cipsli tavuk.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum.
Ben de açıkçası çocuklara katılıyorum. Yani şunu tattığınız zaman daha böyle et et bir tat geliyor. Daha az pişmiş, bizim normalde hep yediğimiz steaklere daha yakın olduğu için bence çocuklar da onu beğendi. Buraya baktığınız zaman aynı et gördüğünüz, beraber yaptık. Aynı et olmasına rağmen biraz daha fazla pişti. Aslında bunun çıtır dokusu daha fazla olduğu için çocukların ben bunu daha fazla beğeneceklerini tahmin ederdim. Ama çocuklar da benim gibi steak'i beğendiler. Cüneyt sen ne diyorsun?
Ben de çocuklara katılıyorum. Hani denenecek bir şey mi? Denedik. Tamam. Hani pişman mıyız? Bence değiliz. Benim de aklımda vardı. O arkadaştan dışında ben de düşünüyordum acaba nasıl bir tat çıkar diye. Hani ama böyle israf etmedik. Öncelikle onu söyleyelim. Hani bir lezzeti var.
Yok, şimdi yiyeceğiz bunu.
Güzel bir lezzet var. Yani hani böyle kötü bir deney olmadı ama hani antrikotun daha güzel halleri var.
Evet.
Belki daha bir tık daha hani başarısız etler mi diyeyim. Onlarla belki bir aroma katılmış olabilir bununla.
Şimdi bak onu diyecektim. Benim aklıma şu geldi. Normalde de mesela şunlara böyle hani hep e, sossuz yiyemiyoruz ya. Ben mesela K F C tavuğu da yanında sos olmadı mı sevmem çok yani. Şimdi bunda da belki birazcık böyle hani sos ihtiyacı hissediyor gibi insan. Yani şu durumda açıkçası böyle bir yancıya ihtiyaç oldu gibi. Ben bir tane de şöyle tadayım, videoyu bitireyim. Yani bu haliyle de bence yani çok tavsiye edeceğim bir şey değil. Arkadaşlar denedik. Bunları yiyeceğiz. Sıkıntı yok. Kötü mü değil ama yani et de gerek yok. Tavuk varken ben tavuk yapmaya devam ederim. Ama bunu isteyen arkadaşımıza da buradan selamlar olsun. Umarım gönlünü yapmışızdır. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Kapacaksın mı videoyu?
Evet.
<laughs> Bak onun için bekliyordu. Hadi kapa.
Arkadaşlar değil, <laughs> abiler diyeyim bu sefer. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de abone ol tuşunun yanında zil butonu var. Ona da basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Teşekkür ediyoruz. Siz de Zümra'yı dinlerseniz memnun oluruz. Bir sonraki videoya kadar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.